Herkese merhaba. Daha önce Hindistan varyantı olarak konuştuğumuz delta varyantını konuşacağız. Çünkü delta varyantı bazı ülkelerde artışa geçti. Tüm dünyaya neredeyse yayıldı. Dördüncü dalga bununla mı gelir? Çünkü bazı ülkeler, İsrail gibi, İngiltere gibi bir takım açılmalar yapmıştı. Tekrar kapandı. Bununla ilgili genel bir dünyada bir tehlike var. Şimdi önce şuna bir bakalım isterseniz. Neden daha bulaşıcı bu virüs? Çünkü bu virüslerin spike proteini, yani S protein dediğimiz spike proteinleri var. Spike proteininde olan bir mutasyon bu ve ne kadar virüs orofarinks dediğimiz boğazımızda yapışırsa, akciğerimize inerse, hem akciğerimize o kadar virüs indiği zaman daha fazla hastalık oluşturur. Boğazımızda kaldığı süre içerisinde de ilk çıkan Wuhan varyantında 10 tane virüs yapışıyorsa, İngiliz varyantı, alfa varyantında 16 tane yapışıyorsa, bunda da çok daha fazla 24 tane falan yapışıyor. Yani tabii ki milyonlarca yapışıyor ama anlamak açısından kısaca bahsedersek, yani önce İngiliz alfa varyantıyla daha fazla %40-50 oranda daha fazla olmuştu. Şimdi o %40-50'nin üzerine bir %50-60 daha bindi. O yüzden bulaştırıcılığı daha fazla alfa varyantına göre. Türkiye'de de en son alfa varyantı, İngiliz varyantı hakimdi. Bu arada şunu da söyleyelim. Delta varyantından sonra başka bir varyant çıkabilir mi? Çünkü bu işten de aslında çok sıkıldık. Her zaman yeni kapanmalar falan da bekleyemeyiz. Tabii ki RNA virüsü olduğu için çok fazla mutasyon geçirme ihtimali var. Ne kadar vakalar artarsa o kadar mutasyon geçirme ihtimali artıyor. Dördüncü pikte eğer çok yüksek bir dünyada çok yüksek bir vaka sayısına ulaşırsa yine hala ihtimal var. Ama bu sefer belki de daha az, yani çünkü her gittikçe alfa varyantında yüzde bulaştırıcılığı artmıştı. Şimdi daha fazla arttı. Belki bunun tersine yönelik de bir şeyler bekleyebiliriz. Peki bu dünyada ne kadar yaygın? Önce Türkiye'den bahsedelim. Bir hafta önce 138 vaka varken şu anda 224 vakaya ulaştı. Daha çok da İstanbul'da bu varyantın olduğu açıklandı. Orada çok daha fazla. Tabii ki Rusya'da bu varyant çok fazla etkili. İngiltere ve İsrail'de de çok etkisi oldu. Amerika'da da etkisi oldu. Ama orada aşı biraz iyi yapıldığı için, yüksek oranda yapıldığı için orada vakalar artmasına rağmen Rusya gibi değil. Rusya'da anormal derecede hem vakalar arttı hem ölüm oranları arttı.
Bu turizm döneminde de oradan, Rusya'dan gelen misafirler, turistler tabii ki var. Onlar hem Karadeniz'de hem Antalya gibi turistik bölgelerde bu vakaların yayılımına, Türkiye'deki yayılımına neden olabilir. Tüm dünyada da zaten 90'dan 92'den fazla ülkede bu varyantın görüldüğü tespit edildi. Yani belki de bazı ülkelerde şu anda %90 oranda bu varyant hakim ama bir ay sonra Eylül'e kadar belki de tüm dünyada bu delta varyantının hakim olduğunu ve dördüncü dalganın da böylece başladığını öngörebiliriz. Peki ne kadar daha tehlikeli? Yani tamam bulaştırıcılığı fazla ama hastaneye yatış ve ölümlerle ilgili bir istatistik var mı? Delta varyantının daha şiddetli hastalığa sebep olduğuna dair bazı bulgular var. Özellikle İskoçya'da yapılan bir araştırma Lancet'te yayınlandı. Buna göre alfa varyantına göre hastaneye yatış oranları 2 kat, yani %85, neredeyse 2 kat oranında artmış durumda. 5 veya daha fazla hastalığı olanlar, ek hastalığı olanlar daha fazla risk altında. Tabii ki bu araştırmalar İsrail'den ve İskoçya'dan, işte İngiltere'den, Birleşik Krallık'tan geliyor. Oradaki aşılamada etkisiyle yaşlı insanların, bizden büyüklerin, ben de kendimi genç kategorisine sokayım, büyüklerin aşılama oranlarında %80'lere 90'lara çıkılmasıyla daha çok genç insanlarda bunun yaygın olduğu görülüyor. Bizde de Türkiye'de de işte yaşlı nüfusumuzun %85'i biraz gittikçe aşağı indikçe tabii ki daha az oranda aşılama oldu. Bizde de gençleri etkileyeceğe benziyor. Hatta İsrail'de çocuk yaştakilerinde etkilediği görülmüş. Peki bu varyanta karşı aşılar çalışıyor mu? Etkililer mi? Onunla ilgili de araştırmalar var. Yani İngiltere'den araştırmalar, İngiltere Halk Sağlığı Kurumu'ndan bir ön baskı araştırma var. Pfizer, biontech ve AstraZeneca kullanılıyor orada. Her iki aşının da birisi 96, yani Pfizer %96, diğeri de %92, AstraZeneca'da %92 olmak üzere hastaneye yatışları önlüyor. Bildiğiniz gibi aşı bir, hastalığa daha az yakalanmanızı sağlıyor. İki, hastaneye yatışları daha az olmasını sağlıyor. Üçüncüsü de ölümleri azaltıyor. Yani aşıdan sonra ölümler görülüyor mu? Görülüyor. Aşıdan ölümler değil, aşıdan sonra ölümler görülüyor.
Ama bunların hepsi aşılanmamış kişilere göre çok çok daha az olacak şekilde oluyor. Yani Pfizer-BioNTech aşısı bu virüse karşı hastane yatışlarda etkili. Ama asemptomatik geçirme oranında önceden %90'ın üzerindeyken şu anda %79-80'lere düşmüş oranda iki doz aşılamadan bahsediyoruz. Bu arada şunu da belirtelim. Aşıların doz aralığı, yani diyelim Türkiye'de 15 milyon kişi birinci doz, iki doz aşılandı. 30 milyon kişi de ilk doz aşısını aldı. Yani o yarı yarıya bir fark var. Ama İsrail'de %58'i iki doz aşı aldıysa %60'ı da tek doz aşı olmuş durumda. Yani burada iki doz aşı olmanın da önemi kendini gösterecek gibi duruyor. Önümüzdeki haftadan sonra geleceği söylenen Sputnik V aşısı, yani Victory Sputnik V aşısı buna etkili mi? Galeyam Enstitüsü, yani bu aşıyı üreten enstitünün direktörü %90 oranında etkili olduğunu söyledi. Sinovac da bir açıklama yaptı. Sinovac yetkilisi, o da %90 oranında etkili olduğu söylendi. Ama özellikle Sinovac'la ilgili bir takım tereddütler var. Çünkü iki doz aşılamada bazen %50'lerde kaldığı ile ilgili görüşler var. Endonezya'dan gelen haberler, özellikle aşılama sağlanan sağlık personelinin, doktorların Sinovac aşısından sonra iki doz yapılan Sinovac aşısından sonra bir takım ölümlerin görülmesi bununla ilgili de bir takım sıkıntıların olduğunu gösteriyor. Tabii ki bu varyantla birlikte iki doz aşılamanın önemini göreceğiz gibi geliyor. Dördüncü dalga muhtemelen oluşturacak. Eylül ayına doğru tüm dünyaya yayılacak. Ülkemizde de olacak ama Mart ayındaki, Nisan ayındaki gibi hem ölümlerin yükseleceği hem vaka sayılarının artışının çok fazla olacağı gibi bir sonuç beklemiyoruz. Daha az bir hasarla bu işi atlatacağımızı düşünüyoruz. Herkese iyi günler dileriz efendim.